وعن ابن عباس radıyallahu anhuma enne nebi sallallahu aleyhi ve sellem erba'un men utiyahunne fakat utiye hayred dünya vel ahire. Kime şu dört şey verilmişse dünyanın da ahiretin de hayırlısı ona verilmiş. Dört şey. Birincisi kalben şakir. Şükreden bir kalp. Yani o öyle bir kalp ki her gördüğüne şükrediyor. Yürüdüğü yerde yürüyebiliyor. Sakatı gördüğü zaman haline şükrediyor. Sakat adamı gördüğü zaman elhamdülillah ya Rab bana yürüyüş vermişsin. Ayaklarımla yürüyebiliyorum ya. Duymayanı gördüğü zaman elhamdülillah kulağım duyuyor ya Rab. Görmeyeni gördüğü zaman elhamdülillah ya Rab gözlerim görüyor. İşte kalp şükrederse her gördüğünden ibret alır. Her gördüğü eksikliğe kendinde olana şükreder ya. Ama kalpte şükür yoksa ya onun niye arabası yok? Arabası var, benim niye yok? O şunun var, benim niye yok? Onun bunun var, bunun benim niye yok? Yok, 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 yok gider. Şükretmezsen, şükreden bir kalp yoksa adamda ya. Ama şükreden bir kalp varsa ne olursa olsun elhamdülillah. Her haline şükreder. Yani düşünün, insanda o kadar şükredeceği nimetler var ki. Ama yaratılış itibariyle nankör olduğu için insan olmayanlara bakıyor. Olmayanlara bak. Şu dört kişiye ne olmuş? Kimine şu dört nimet verilmişse dünyanın da ahiretin de bütün nimetleri verilmiş. Kalben şakir ve lisanen zakir ve bedenen alel belâi sabira. İkincisi zikreden bir dil. Üçüncüsü belalara sabreden bir beden. Allahu Teala imtihan vermiş. Elhamdülillah ya Rabbi senden gelene çok şükür diyor. Ve zevceten la tebgîhi havben fi nefsiha ve mâliha. Nefsi ve kocasının malı konusunda kocasını günaha düşürmeyen bir kadın. Dördüncüsü de buymuş. Kime bunlar verilmişse dünya ve ahiretin bütün hayrı verilmiş. Tamam mı gençler? Ne isteyeceğim Allahu Teala'dan? Bir, zikreden bir dil. Ağzımız otobüste gittiğimiz yerde, evden gelirken, ne olursa olsun çarşıda, pazarda dilimizden ne düşmeyecek? Allah'ın zikri düşmeyecek. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize her yerde duayı, zikri öğretmiş ya. Arabaya binerken demiş ki kapıyı açtığın zaman Bismillahirrahmanirrahim. Bindin elhamdülillahi Rabbil alemin. Tık çalıştırdın Bismillah gideceksin. Subhanellezi sakhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin. İndin elhamdülillah ya Rabbi sana çok şükür. Çarşıya gittin La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bir camiye girerken Allah-u Teala camiye girerken bile ne yapmış? Bize Peygamber Efendimiz duayı öğretmiş. Ya camiye girin camiye. Olsun. Dua, dilin diyor zikirden geri kalmasın. Dilin duadan geri kalmasın.
Onun için zikreden bir dil ne kadar önemliymiş. Bu dil zikirle meşgul olmazsa ya gıybetle ya da dedikoyuyla ya sövmeyle ya başka bir şeyle meşgul olur. Tamam mı gençler? Ne isteyecek? Lisanen zâkir. Allahümme inna nes'eluke lisanen zâkir ve kalben khâşi'a. Tamam. İkincisi neymiş?
Şükreden bir kalp.
Şükreden bir kalp ya.
Bir kalp.
Şükreden. Her haline şükreden. Sonra üçüncüsü de neymiş? Ahiret işlerimizde yardımcı olacak bir eş. Dünya işlerinde herkes yardımcı olur sana yani. O da içtiğin sütü <laughs> burnundan getirirler yani. Dünya işlerinde. Ama siz ahiret işlerinde yardımcı olacak birini isteyin.